Arkadaşlar merhaba. Ben Norveç'ten gene bir mağazaya geldik. Burası ikinci el mağazası. Böyle görüyorsunuz. Bunlar ikinci el. İnsanlar evlerindeki ikinci el eşyaları getiriyorlar. Buraya bırakıyorlar. Ücret mücret istemeden. Ondan sonra bizim gibi insanlar da, herhangi insanlar, parası olan, olmayan, yani herkes geliyor burada eşyaları alıyorlar. Tabii indirimli fiyatlardan. Çok çok indirimli fiyatlar. Bakın şöyle, şimdi yılbaşı geliyor ya. Bunlar çok önem verirler. Görüyorsunuz. Böyle Norveç'in vazgeçilmezleri. Bakın şunları, güzelliklere bak ya. Görüyor musunuz? Şu karşıda. Burada tablolar var. Böyle. Ondan sonra bakın tabak, takım, set. Bunların fiyatları o kadar uygun ki. Çok çok uygun yani. Aşırı derecede uygun. Var mı? Şurada bir fiyat var. Bakın ne kadar? 95 kron. Öyle gördün. Hepsi 95 kron. Şurada bir yer daha var. Takım şu. Komple takım. 255 kron. Bardaklar. Bakın şurada da var. Gene takım komple. Şöyle görüyor musunuz? Böyle komple. Ne kadar? 685 kron. Bakın şuna bir bakın ya. Muhteşem. Getirip koymuşlar buraya. Ne kadar? 235 kron. Başka ne var? Başka bunlar. Şöyle takım var. Bakın şöyle takımlar var. Her şey var yani. Her şey. Giysisi, ayakkabısı hepsi ikinci el ama. İkinci el ayakkabı, ikinci el pantolon, mont. Aklınıza ne geliyorsa. Elektrik şeyleri. Bakın burada da var. Böyle. Bakın şu 40 kron. Yani arkadaşlar o kadar çok şey var ki, fiyatlar o kadar o kadar ucuz ki anlatabiliyor muyum? Az önce eşimle bir yerden geldik. İkinci el orası da. Ama orada hiç para vermiyorsun. Orada direkt alıp gidiyorsun. İnsanlar yeni eşya almış. Evindeki komple oturma grubunu getirip oraya bırakmış. Buzdolabını, çamaşır makinesini, televizyonunu, bisiklet, aklınıza ne geliyorsa yani. Aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye. Mutfak dolabı. Hiç para mara vermiyorsunuz.
Koca koca televizyonlar, koca koca buzdolapları. Hiç kimse para vermiyor. Bakın buraya geldik. Burada da CD'ler var. Hep eski CD'ler. Görüyor musunuz? Eski CD'ler. Şöyle bir şey var. Bakın. Televizyon var. Ne kadarmış bu televizyon? 350 kron. Bakın burada plaklar var. Bakın fiyatları görüyor musunuz? 5 kron, 15 kron. Bakalım ne var plaklarda. Aa, buyurun. Abi kasetler var. Yani bunlar arasam bulamazsın. Görüyor musunuz? Burada da aynı. Bunlar harika şeyler ya. Yani çok çok indirimli ucuzdan buradan alıyorsunuz. Az önce söylediğim yerde bunlara hiç para mara vermiyorsunuz. Direkt arabanı çek, doldur, git. Yani böyle arkadaşlar. Buralar çok uygun yerler. Şurada saat var. 60 kron. Ha, harika yerler ya. Alayım, çöpe atayım, möpe atayım diye bir şey yok. Burada da giysiler var. Görüyor musunuz? Ne kadarmış şuradaki giysi çocuk için. Görüyor musun? 35 kron. Burası da çocuklar için. Ayıcık. Cibil cibil ayıcık. Görüyor musunuz? 20 kron. Yani sorsanız Avrupa'da en pahalı ülke hangisidir diye Avrupa ülkelerinden Norveç gösterilir. En pahalı diye. Bence alakası yok. Buralar çok uygun. Geçenki videomda da atmıştım, bir markete girmiştik. Market fiyatlarını size göstermiştim. Bir muz 26 kron. İşte elma, et 120 kron. Buralar uygun arkadaşlar. Böyle farklı farklı videoları çekip atacağım size. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Abone olmak isterseniz abone olursunuz. Bir beğeni yaparsınız artık. Böyle farklı farklı şeyleri atacağım sizlere arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize saygılar.